Merhaba Bayan Monica. Grace, neden elinde eldiven var? Okuldayız, sokakta değiliz. Hmm, pasta mı geçirmeye karar verdin? Uf ya. Bir dakika. Bu ne böyle? Coğrafya dersi için bir yer küresi. Cidden mi? Burada ne var böyle? Yine pasta mı? Grace, sabrımı deneme. Ya diğer öğrenciler nerede anlamıyorum. Yine de geçeceğim pastayla işe yarayacak. Grace, cidden mi? Hadi defol git buradan. Ne? Kocaman bir sakız mı? Bu gerçekten fazla artık. Evet, işe yaradı, dikkatini dağıttım. Yakaladım. Pekala, Grace yine pastayla mı geldi? Ha, hayır, sınıfa giremeyecek. Al bakalım genç bayan. Aa, üzerime büyük bir huba buba uçuyor. Ve kesinlikle tam isabet. Grace, eğer yine pastayı getirdiysen o zaman ebeveynlerini çağıracağım. Hadi bakalım. Hmm, bir şey yok. Tamam, ders kitapları. Görünüşe göre onuncu kez beni anladın. Gidebilirsin sınıfa, ders yakında başlıyor. Evet, işe yaradı. Onu kandırdım ve pastayı geçirdim. Tamamdır, şimdi her şeyi anlatacağım ve göstereceğim. Nereye saklayacağımı bildiniz mi? Bir pasta getirmek çok az. Ben kocaman bir pasta geçirdim. Nerede sakladım mı? Benim çantam pasta, biliyor musunuz? Ne? Cidden mi? Pasta mı geçirdin? Vay canına. Gerçekten birkaç deneme başarısız oldu. Ama yine de öğretmeni kandırmayı başardım. Ay, tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Lili sen de ye. Ah, evet, çok lezzetli. Bana da versene lütfen. Tabii ki, al şunu. Hmm, nefis. Grace çok lezzetli olmuş. İşe yaradığı için mutluyum. Biliyorum, teşekkürler. M and M's çok lezzetli olmalı. Hey, dur bakalım. Sınıfa tatlılarla geçemezsin. Herhangi bir yemekte yasak. Her şeyi çöpe atabilirsin. Ah, hayır hayır, bu M and M's. Vermeyeceğim. Grace, inat etme. Aa! Olamaz. Bu benim M and M's'im ama. Bu çok acımasız Bayan Monica. Kuralları çiğneyemezsin.
Aa, Quentin, ne kadar güzel bir kıyafetin var. Merhaba canım. Dur bir dakika. Bekle, neden bu kadar garip şapkan var? Ne, gazoz mu geçirmek istiyordun? Nasıl yapabildin bunu? Bir şey duymak istemiyorum. Hadi derse git. Seni tahtaya ilk çağıracağım. Ah, tamam, sırada kim var? İyi günler Bayan Monica. Dur bir dakika. Önce seni yiyecek için kontrol edeceğim. İşte burada bakabilirsiniz çantam. Ay, bu benim değil. Aynen öyle. <laughs> Bunu müdürün ofisinde anlatacaksın. Her şeyi alıyorum. El koyuyorum tatlılara. Şimdi sınıfa geçebilirsin. Çok fazla işaret asmışım. Hiçbir şey de umursamıyorlar. Tamamdır, mükemmel. Herkes gitti. Şimdi bu tatlıları yiyebilirim. Tek başıma. Hayatımın en iyi günü. Burada çok sevdiğim şekerler var. Hmm, çikolata içinde yüzmek daha iyi ne olabilir ki? Bayan Monica, hey! Bu tatlılarımızı alma şansımız. Hadi kızlar. Mükemmel. Sessiz olun. Uyanmaması gerekiyor. Hmm, bende çok sakız var. Paylaşacağım arkadaşlarımla. Bayan Monica burada. Bayan Monica, geçebilir miyim? Ancak incelemeden sonra. Tatlılarımı geçiriyorsun, itiraf et. Ceplerinde bir şeyler var biliyorum. Şimdi her şeyi alacağım. Hı hı. Şimdi geçebilirsin. Ama çikolatalarım. Bayan Monica kesinlikle her şeyi alacak. Hmm, tabii ya. Harika bir fikrim var. Renkli hubba bubalardan böyle tırnak yapabilirim. Gerçekten çok güzel görünüyor. Bir dakika. Kontrol edeceğim. Tüm ceplerine bakacağız. Ağzını aç. Hmm, boşmuş. Burası da boş. Evet, görünüşe göre temiz. Gidebilirsin. Dur bir dakika. Tırnaklarına ne oldu Lily? Ah, hiçbir şey. Yeni manikür işte. Ah, öyle mi? Bende de var, baksana. Tamam, neyse, sınıfa geç, yakında başlayacağız. Evet, işe yaradı. Grace, baksana yeni manikürüm nasıl olmuş? Çok güzel. Bu sadece güzel değil, aynı zamanda çok lezzetli. Ne? Bu nasıl mümkün olabilir ki? Bu tırnaklar sakızdan yapılmış ve Bayan Monica fark etmedi bile. Hmm, nefis. Gözlerime inanamıyorum. Grace, iyi misin? İnanmıyorum.
<laughs> Ne komik bir video. Quentin'e göstermem gerekecek. <laughs> Gülmekten öleceğim. <laughs> Bayılıyorum bu kanala. Oo, Bayan Monica. Sınıfın yanında. Demek çikolatayla geçemeyeceğim. Ama neyse, bir fikrim var. Çikolatayı telefon kılığına sokacağım. Sadece çıkartmaları telefon şeklinde böyle yazdırmanız gerekiyor. Ve işte sardık. Bence dahice. Hadi deneyelim. Gerçek telefonu buraya saklayalım ve çikolatalıyla gideceğiz. Sanki konuşuyormuşum gibi. Evet anne, okuldayım. Ah, merhaba Bayan Monica. Annemle konuşuyorum. Ah, öyle mi? Tamam, geç bakalım, ders yakında başlayacak. Evet, yuttu. Bu ses de nereden geldi? Jamie, iki tane telefonun var mı? Sanırım beni kandırıyorsun. Oo, evet, iki telefonum var. Ne var ki burada? Biri eski, birisi de yeni. Ve iki tane annen mi var senin? Her şey anlaşıldı. Biliyorum. Bir telefonlardan biri çikolatalı. Ama sanırım yanılmışım. Oo, bunu alacağım. Durun, bu da benim ama. Görüşürüz Bayan Monica. Ah, yemeği unutmuşum. Şimdi burada yiyeceğim. Oh, orada ne var? Sınıfın yanında neler oluyor? Çikolatayla geçemezsin. Grace. Tamam, içeri gir. Lily. Patlamış mısırla geçemezsin. Quentin, sınıfa mı gidiyorsun, yemek odasına mı? O yemek odasına. Aa, kantine gideceğim. Hayır, tabii ki her şeyi kitabın içinde saklayacağım. Sonunda matematik kitabına ihtiyacım olacak. Pekala, hadi bakalım. Ah, ben kontrol edelim. Aa, Lily, bunu bana versene. Bir şey görmüyorum. Böyle gözlükle daha akıllı görüneceğim. Bir dakika Quentin. Sen ve matematik ders kitabı mı? Çok ilginç. Oo, yani aslında öğrenmek istedim biraz. Ha, tamam, derste bakacağız. Teşekkürler Bayan Monica. Oley! Fark etmedi ve geçirdim. Şimdi ise yiyebilirim sonunda. Hmm, nefis. Çok acıktım. Bununla başlayacağım. Ben de istiyorum. Ulan ne kadar lezzetli.
Vay canına Quentin. Sen bir efsanesin. Korkunç Bayan Monica'nın önünden yiyecek geçirebildin. Çok teşekkürler. Yo, tamamdır, afiyet olsun. Dolabımda her zaman en sevdiğim Fanta'dan var. Ona bayılırım resmen. Ama sınıfa onunla geçemem. Ah Lili canım benim, zeki kız geç. Ah en sevdiğim. Aa, tamamdır, ciddi olmalıyım. Aa, Grace merhaba. Burada kimya okumaya başladım. Çok ilgileniyorum. Biliyor musun bu test tüpünü başka bir maddeyle karıştırdığımda ne olacağını biliyor musun? Biliyor musun ne var? Harika bir fikir buldum. Aa, ben mi verdim o fikri? Evet, ona ihtiyacım olacak. Ha, ama ben deney yapmak istiyordum. Pekala. Şimdi tüm bu kimyasal malzemelerden kurtulmam gerekiyor. <laughs> Berbat bir şey. En önemlisi temizlikçi kadının bunu ben yaptığımı öğrenmemesi. Ee, neyse, şimdi ise Fanta'yı böyle tüplere dökeceğim. Bayan Monica bunun normal soda ve gazoz olduğunu anlamayacak asla. Günaydın Bayan Monica. Grace, sen de mi kimyaya kapıldın? Vay be, etkileyici, aferin sana. Teşekkürler. Aa, sınıfa gidebilir miyim? Bekle bekle, sana bir şeyler göstermem gerekecek. Baksana, otur. Sen şok olacaksın ama ben de kimyaya bayılıyorum. Ama kendim fizik öğretmenim olsam bile. Hadi birlikte maddelerimizi karıştıralım. Baksana. Böyle döküyoruz. Hmm, bir şeyler eksik. Grace, test tüplerini paylaşır mısın? Turuncu olanı. Ah, hayır, Bayan Monica yapmayın. Ve son dokunuş ve son malzeme. Çok garip bir şey, anlamıyorum. Aa! Böyle bir şey olmamalıydı. Ah, yüzüm bu kömür içinde. Ah, sanırım bu deney iyi olmadı ama neyse, aslında bunların hepsi Fanta'ydı. Güle güle. Üç, iki, bir, açıyoruz. Acı biber mi? Bu nasıl oluyor ya? Bunu yemek istemiyorum. Hadi sen dene. Hayır, sen dene. Hayır, sen. Çocuklar, erkekler ileri gitmeli. Hayır olmasın. Pekala, dikkatlice alacağım. Aa, acını sevmiyorum. Hadi ye dedim.
Hmm.
Duygusuz. Küçük bir dilim alacağım.
Dur, bu biber değil. Şimdi ona bir şaka yapacağım. Aa, çok acı, yanıyor.
Ah, zavallı.
Aa, çok acı.
Hadi nefes al.
Şimdi senin sıran.
Pekala, o zaman demek ben de çikolatalı olmalı. Harika, şimdi her şeyi hemen yiyeceğim. Çok tatlı.
Ne yapıyor ya? <laughs> Çok tatlı mı? Bu gerçek biber ama.
Ha? Ne? Gerçekten tatlı değilmiş.
Hadi acilen söndürmemiz gerekiyor Nicolo. Bir saniye. Suya ihtiyacımız var.
Aa!
İyi misin?
Oh. İyiyim. Çok daha iyi. Hadi.
Acele etme. Önce ben açacağım. Vay canına, ne kadar havalı. Bu lamba mı? Şimdi böyle ovalayacağım. Cin nerede? Hey durun. Vay canına. Ben de tatlı bonibonlu lamba. Şimdi onu hepsini ağzıma dökeceğim. Hmm, nefis.
Çok şanslısın. Dur bir dakika. Aa, ben de deneyebilir miyim?
Hayır, o benim.
Of ya, aç gözlü. Tamam, bakalım bende ne var. Hmm, ne güzel.
İlginçmiş.
Hadi bana gel benim güzelliğim. Şimdi sana böyle dokunacağım. Vay be, parlıyor baksanıza. Ve içinden cin mi geldi?
Vay canına.
Merhaba cin.
Seni dinliyorum hanımefendi.
Böyle bir sürü bonibon istiyorum.
Tamamdır, yerine getirilecek.
Nereye gidiyor? Geri dön. Bu ne? Gökten bonibonlar mı düşüyor? Ay! Ne kadar eğlenceli. Gerçekleşti hayalim.
Vay be. Ne porsiyon ama.
İnanılmaz. Ben çok mutluyum. Ah evet. Leziz.
Ama bende biraz vardı ve her şeyi bitirdim.
Taş, kağıt, makas.
Ben kazandım.
Of ya, öyle olsun. Baksana bende çikolatalı mısır var.
Pekala bakalım bende ne var? Bende sade gerçek mısır var.
Aynen öyle ama sağlıklı yemek. Bende ise çok lezzetli. Hmm, çikolataya bayılırım. Duramıyorum resmen.
Of ya, şanslı Mike.
Hmm, bu inanılmazdı. Hadi başla.
Pekala öyle olsun, tadına bakalım. Ay, ısıramıyorum, çok sert. Mike yardım etsene lütfen.
Bir saniye. Sadece böyle kapatmalıyız ve sallamalıyız.
E ne olacak peki?
Şimdi açıyoruz ve hazır. Mısırın şimdi tane tane.
Böyle mi çiğ mi yiyeceğim?
Hmm, bir fikrim var. Şimdi onu patlatacağız. Böyle dinamiti koyalım, kapatalım. Böyle tutsan ben de gittim.
Nereye Mike?
Oh, güzel patlamaydı. Vay be.
Bu neydi?
Oh, şimdi ellerini çek ve kapağı kaldıralım. İşte burada, buyurun. Patlamış mısır hazır. Nicole hadi ye. Ben önce mi açacağım? Köpek mi?
Ne güzel.
Okşamak ister misin?
Tabii ki. O güzelim benim. Pekala bakalım bende ne var? Vay canına, bende çikolatalı köpek var baksana. Şimdi onu deneyeceğim. Hmm, nefis.
Nicole, hadi ben de deneyeyim.
Denemek mi? Hayır, bu benim.
Of ya, aç gözlü. Ha, arkadaşım hadi oynayalım. Kemik ister misin? No, ne kadar tatlı. Ya topla oynamak ister misin? Baksana ne kadar eğlenceli.
Vay canına, çok havalı oynuyorlar ya. Neyse, benim de bir fikrim var. Kemikle oynayacağım, baksana. Aa, hiç de iyi olmadı. Pekala, o zaman düdük başla. Hey! Of ya, ya topa ne dersin? Ördeğe ne dersin? Sevdin mi? Of ya, faydasız. Ah, yine de seni yiyelim. Başka bir şey kalmadı.
Hmm, ne kadar lezzetli.
Aman tanrım. Köpeğimi yiyor o. Aman tanrım, acımasız.
Ne oldu Mike?
Zavallı köpek kaçtı, korktu şimdi.
Portakalı soydum, başucuma koydum.
Evet, ben açıyorum. Vay canına, baksana burada ne kadar havalı kamera var. Pekala, böyle odağı yakalıyoruz ve fotoğraf çekiyoruz. İşe yaradı.
Ay, kör oldum.
<laughs> Ne kadar komiksin.
Ne? Ya neden böyle fotoğrafımı çektin? Ah, bir fikrim var. Mike, hadi birlikte fotoğrafımızı çekelim.
Hadi.
Şimdi onu korkutacağım.
Dikkat, fotoğraf çekiyorum. Birkaç saniye ve sonucu göreceğiz. Bakalım. Ne? Aa, orada canavar var.
<laughs> Korktun mu gerçekten?
Gerçekten mi? Sen mi yaptın?
Baksana Mike, bende de kamera var ama gerçek değil. Yenilebilir. Hmm, mis kokuyor. Tadı da inanılmaz resmen. Ay, bu ne ışıktı? Vay canına, tabak çikolatalı oldu. Ay, bir sürü çikolata parçaları var. İnanılmaz derecede lezzetli.
Hey, ben de deneyebilir miyim?
Hayır, vermeyeceğim. Kendim yiyeceğim.
O zaman, o zaman ben de senin kameranı çalacağım.
Hey, dokunma, o benim.
Bana bir parça versene. Vay be, baksana her şey çikolatalı oldu.
Bu bir mucize resmen.
Hadi masayı da deneyelim.
Hadi.
İnanılmaz.